Bugün dünyanın en popüler kripto işlem platformlarından biri olan Phemex'i derinlemesine inceliyoruz. Size özellikleri, faydaları, riskleri ve en önemlisi IEXXV7 referans koduyla hoş geldin bonusunuzu nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Önemli adımları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Phemex nedir? Phemex, spot işlem, vadeli işlemler, gelişmiş ticaret araçları ve sade, yeni başlayanlara uygun arayüz sunan global bir kripto borsasıdır. Hızı, güvenilirliği ve yeni kullanıcılara büyük bonus paketleri sağlayan esnek ödül sistemiyle tanınır. İşte yatırımcıların Phemex'te sevdiği şeyler. Birincisi, hem spot hem vadeli işlemleri destekler ve ileri düzey kullanıcılara kaldıraç seçenekleri sunar. İkincisi, rekabetçi ücretleriyle yüksek hacimli veya aktif yatırımcılar için cazip bir seçenektir. Üçüncüsü, işlem botları, kopya ticaret ve portföy yönetimi gibi ek araçlar içerir. Dördüncüsü, yeni kullanıcılar tamamladıkları görevlere göre 15.000 USDT'ye kadar hoş geldin bonusu alabilir. Phemex'in birçok güçlü yönü var, ancak akılda tutmanız gereken birkaç şey var. 1. Bazı bonusları tam olarak açmak için depozito veya ticaret hacmi gibi görevleri tamamlamanız gerekir. 2. Bazı bölgelerde para çekebilmek için kimlik doğrulaması gereklidir. 3. Kaldıraçlı vadeli işlemler gerçek risk taşır. Yeni başlayanlar yavaş başlamalı ve platformu anlayana kadar yüksek kaldıraçtan kaçınmalıdır. IE78V7 koduyla nasıl kayıt olunur ve bonus talep edilir? Adım 1. Açıklamadaki kayıt bağlantısına tıklayın. Adım 2. Kayıt sırasında IE78V7 referans kodunu girin. Adım 3. Gerekirse kimlik doğrulamasını tamamlayın. Adım 4. Ödül merkezinizdeki adımları takip edin. Bazı görevler depozito yatırma, işlem yapma veya küçük hedefleri tamamlama içerebilir. Adım 5. Görevler tamamlandığında bonus kuponlarınız ve ödülleriniz görünecektir. Birçok kullanıcı kampanyaya bağlı olarak 15.000 USDT'ye kadar bonus ödüller alıyor. Promosyonlar sık değiştiği için kayıt sonrası hemen ödül merkezinizi kontrol edin. Bonuslardan maksimum fayda için kendi paranızı kullanmadan önce düşük riskli testler yapın. Yeniyseniz spot işlemlerle başlayın. Vadeli işlemler daha fazla deneyim gerektirir. Her kuponun şartlarını dikkatlice inceleyin. Bazıları sadece belirli işlem çiftleri veya vadeli işlemler için geçerlidir. Riskinizi yönetin ve vadeli işlemleri tam anlayana kadar yüksek kaldıraç kullanmayın. Phemex, güçlü özellikleri, rekabetçi ücretleri ve cömert bonuslarıyla diğer borsalardan öne çıkıyor.
Hem güç hem de ödüller sunan bir platform arıyorsanız Phemex denemeye değer. Düzenleme veya sadelik önceliğinizse diğer büyük borsalarla karşılaştırabilirsiniz. Esneklik, ödüller ve gelişmiş araçlar isteyen yatırımcılar için Phemex güçlü bir seçim. Bonusunuzu şimdi almak için aşağıdaki linkten kaydolun ve IE78V7 referans kodunu girin. Bu bonus kampanyaları habersiz değişebilir veya bitebilir, bu yüzden beklemeyin. Video yardımcı olduysa beğenin, abone olun ve bonusu aldıktan sonra katıldım yazın. Sonraki adımlarda size yardımcı olacağım.